Merhaba, Eylül ayı yorumlarıma hoş geldiniz. Güneş Başak Burcu'ndaki seyrine 22 Eylül'e kadar devam edecek. Yoğun ve detaylı çalışacağınız çalışmalarınızın karşılığını almak için sabırlı ve mütevazi olmanız gereken bir dönemdesiniz. Çalışma koşullarınızı buna göre ayarlamakta fayda var. Finansal konular üzerinde durmanız ve borç alacak dengesini kurmanız gereken yine zamanlardasınız. Hem kendi elinizdeki kaynakları hem de eşinizden dolayı dolaylı olarak gelen paraları değerlendirmek için de uygun adımları atmalısınız. Risk almamalı, kumar oynamamalısınız. Yabancılarla irtibat kurabilir, başka ülkelere gidip gelebilir, yeni öğretilere tanık olabilirsiniz. Venüs Terazi burcundaki seyahatine 23 Eylül'e kadar devam edecek. Bu dönem ilişki kurma biçiminiz paylaşmaya ve uyum sağlamaya yönelik olacaktır. Ancak ne pahasına olursa olsun barış ilkesi ile sürekli veren, kendi isteklerinizi hiç kollamayan bir haline de gelebilirsiniz ve bunu karşılığını alamadığınız için küskünlükler izleyecektir. 2 Eylül'e bakacak olursak Plüton Oğlak Burcu'nda geri dönüyor. Plüton 4 Mayıs'ta Kova Burcu'nda başladığı retro hareketine Oğlak Burcu'na geçerek devam ediyor. Plüton 11 Ekim'de 29 derece 38 dakika Oğlak Burcu'nda retro hareketini tamamlayacak. Genel olarak geri giden Plüton yaşamınızdaki güç ve kontrol sorunları hakkında düşünme zamanını işaret ediyor. Transit halindeki Plüton retrosu yılda bir kez süren düzenli bir döngüdür. Tüm dış gezegenlerde olduğu gibi iç gezegen gerilemelerinde daha az endişeye neden olur. Geri giden Plüton geçişi yaşamınızdaki güç ve kontrol sorunları hakkında düşünme zamanının geldiğini size söylüyor. İnsanlar sizi kontrol ettiyse veya manipüle ettiyse şimdi onları bırakmanın zamanı geldi. Başkalarını veya durumları çok fazla kontrol ediyorsanız bırakma zamanı. Bu güç kesme zamanı değil, elden geçirme zamanı. Kadere bağlı olaylar ve tekrarlanan temalar alışkanlıklarınızın, zorlanmalarınızın, bağımlılıklarınızın veya ön yargılarınızın ortadan kalkması gerektiğini size gösterecek. Bir ilişkide çok boğucu ve kontrolcüyseniz ya da çok sıkı tutuyorsanız bırakmak zorunda kalabilirsiniz. Yiyecek veya alkol içeren saplantılı veya zorlayıcı davranışlar hayatınızı ele geçirdiyse de o zamanlar olaylar bir tersine dönüşe neden olabilir. Yıkıcı davranışlarınız ne kadar yoğun olursa geri çekilme aşaması da o kadar zor olacaktır. Şüphe, gizlilik, ırkçılık, kumar veya pornografi kontrolü ele alıyor ve sizi ruhsal evrimden alıkoyuyor olacak. Ruhsal rehberlerinize güvenin ve atalarınızın genlerinin sizde ifade edilmesi için katlandıkları zorlukları da düşünün. Sizi kontrol eden şeyleri yok etmek ruhsal gücünüzü artıracak ve kişisel gelişime yol açacaktır. Küresel nüfusun büyük bir bölümü etkileyen yüksek bir finansal kriz riski de tekrarlanacak. Bu dönemde volkanik patlamalar, depremler, fırtınalar ve seller, salgın hastalıklar, kıtlık, savaş, toplu katliamlar, soykırım ve benzeri olaylar veya siyasi krizler de olabilir. Plüton Oğlak Burcu geçişinde tamamlanmamış ne varsa tekrar gündeme gelecek ve yeniden gözden geçirilme şansı verecektir. Aynı gün Uranüs de retro hareketine başlıyor olacak. Uranüs Boğa burcundaki gerilemesini 30 Ocak 2025 tarihine kadar Boğa burcunda sürdürecek ve Uranüs gerilemesi gezegenin zodyak burcunda 4 derece geriye hareket ettiği her yıl 155 gün süren düzenli bir döngüdür. Bu hayatınızdaki dış değişikliklere yanıt olarak içsel bir değişim zamanıdır. Uranüs'ün haritanızda yaptığı herhangi bir transit değişimin türü ve etkilenen yaşam alanları hakkında daha fazla ayrıntı verecektir. Hayatınızda önemli bir değişim beklemiş ya da değişimi başlatmaya çalışmış ancak hiçbir şey olmamış olabilir. Bu durumda transit Uranüs gerilemesi arzu edilen değişimi mümkün kılmak için gerekli olan tutum veya davranışlardaki içsel değişiklikleri tetikleyecektir. Genellikle aradığınız değişiklikler daha fazla kişisel özgürlük sağlamak içindir. Durum ne olursa olsun Uranüs gerilemesi, Uranüs doğrudan hareketine döndüğünde dışsal değişimi tezahür ettirmeden önce olayları içsel olarak işlemenizi de sağlayacaktır. 3 Eylül'e bakacak olursak saat 04.55'te Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay Başak Burcu'nda 11 derecede meydana gelecek. Yükselen de Aslan Burcu'nu görüyoruz. Yeni ay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın birinci evinde meydana geliyor. Bu konunun detaylarını çektiğim videolardan izleyebilirsiniz. 4 Eylül Mars Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Mars Yengeç Burcu'nda olumlu değildir. Çabuk parlama, sinirlenme, huzursuzluk verir. Mantıklı olmaktan daha ziyade duygusal olursunuz. İçinizde fırtınalar oluşturan bir ruh haliniz olur. Kolayca küserek karşınızdakine kin beslersiniz. Heyecanlısınızdır fakat hareket yönünde ağır kalırsınız. Özgüveniniz zayıf olur. Kendinizdeki dengeyi sağlamada başarısız olduğunuzdan yeteneklerinizi ortaya koymada çok zorlanırsınız. Mutsuz ve acı veren anılar yüzünden de huzursuzluk, göz rahatsızlığı, kaza, hırsızlık gibi sebeplerden dolayı kayıplar oluşabilir. 18 Eylül saat 05.33'te Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Bu dolunay bir ay tutulması olduğu için etkisi 6 ay geçerli olacak. Tutulma 25 derece 40 dakika Balık burcunda gerçekleşirken yükselen de Başak burcunu görüyor olacağız. Ankara'ya göre çıkartılan haritada tutulma 7. evde gerçekleşirken Balık burcunda bir stelyum yani gezegen toplaşmasının varlığı da dikkat çekiyor. Bu konunun detaylarını anlattığım videoları henüz izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. 22 Eylül Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Tüm Terazi burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Güneş 22 Eylül 23 Ekim tarihleri arasında Terazi burcunda seyahat ediyor olacak. Bu dönem Güneş'in ben merkezci yaklaşımının yerini her konuda dengeye bırakacağı bir dönem olacak. Bu yaklaşım tüm yönleriyle hayatınıza da yansıyacak. Ayrıca olaylara daha geniş bir ufuktan bakacaksınız. Terazi denge, adalet ve hakkaniyet yeteneklerini tasvir eden hava grubu bir burçtur. Devamını merak ediyorsanız da bu konuda çektiğim videoyu izleyebilirsiniz. 23 Eylül sabahının erken saatlerinde Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs Akrep Burcu'nda zararlı bir pozisyonda. Burada zayıflıyor. Akrep'te Venüs kıskançlık, tutku, duygusal ilişkilerde aşırı şiddetli gerginlikler verebilir. Venüs Akrep'te ilişkilerle alakalı hırsları, tutkuyu, şehveti, ilişkiyi dönüştürmeyi, birlikte olduğu kişiyi değiştirmeyi tercih eder. Bu dönemde ilişki kurma biçiminiz yoğun, tutkulu ve sahiplenici olacaktır. Detayları da bu konuda çektiğim videodan izleyebilirsiniz.
26 Eylül saat 11.08 Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor. Ticari eşyaları da dahil olmak üzere çeşitli konularda doğru bir sezgisel görüş verecektir. Bu dönemde plan yapmak için de dengeli düşüncelere karşılaştırma yeteneğine sahip olacaksınız. İşbirliği içinde çalışmak, ortak çalışmalarda başarı getirecektir. Detayları yine çektiğim videodan izleyebilirsiniz. Bu tür videoları beğeniyorsanız beğeni, yorum ve paylaşım yaparak videolarımın ilgilenenlere ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Hava çok sıcak, kusura bakmayın. Henüz kanalıma <laughs> abone olmadıysanız da aşağıdan abone olarak abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ne tarz içerikler istediğinizi yorum olarak bana iletirseniz de çok sevinirim. Hepinizi güzel bir ay geçirmesini diliyor ve kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.